Evet, bir tanesi burada. Allah! Lan üstüme çıktı hayvan. Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün The Hunter Call of the Wild'dayız ve bugün Medved Taiga haritasına girdim. Burası Rusya'nın üst tarafında oluyor. Yani Rusya'nın da kuzeyinde bir harita. Ayı var, işte moose var. Hani buraya özgü kahverengi Avrupa ayısı gibi bir şey vardı. Bu arada geçenlerde oyuna girdiğimde canlı yayında oynadım. Canlı yayında multiplayer oynarken bir arkadaşla tanıştık. Yani oyuna girdi. Ali, buradan da selam olsun kendisine. otuz beş yaşlarında. Sonradan konuştuk derken baktım Türkçe biliyor. Daha doğrusu neredensin diye o bana sordu. Sonra işte Türkiye'den olduğumu söyleyince Türkçe yazmaya başladı. Meğer kendisi Türkistanlıymış. Doğu Türkistanlıyım dedi bana. Ve sonrasında bizim Discord'a geldi vesaire derken bayağı bir ilerlettik. Onunla beraber, niye anlatıyorum bunu? Onunla beraber haritadaki bütün look pointler miydi neydi? Outpostlar pardon. Yani şu ev gibi olan yerlerin hepsini açtık. E, oyunda bin iki yüz saati varmış <laughs> arkadaşlar. Gerçekten hani aşırı tecrübeli oyunda. E, dolayısıyla bana işte bir şeyler anlattı. Şöyle yaparsın böyle yaparsın diye. Daha sonra bir kere daha oynama şansımız oldu. yedi kişi hatta beraber girdik ama o anda video çekemedim. Onu da paylaşmak isterdim sizinle. Gayet güzeldi o da. Her neyse, ben de şimdi ondan e, birkaç öğrendiğim şeyi burada uygulamaya çalışacağım. E, girdim şeye, haritaya ve şöyle bir şey çıktı. E, görev çıktı. Bu e, görev veya işte ne derler buna, yapılması gerekenleri yaptıktan sonra e, işleri size başka şeyler kazandırıyormuş. O yüzden bir tane Musk Deer harvest etmemizi söylüyor. Şimdi Musk Deer bulmamız gerekiyor. Hunting opportunity diyor. Gidelim bakalım. doksan metre ileride. Hunting opportunity dediğine göre yani orada bir avlanma şansı var diyor. Gelsin bakalım köpeğimiz de. Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Hastalık vesaire artık Covid önlemleri de azaltıldı ama yine de dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Musk Deer bulmamız lazım. Bugün bir tane shotgun'ım var yanımda. Bir de dürbünüm var. Pardon, dürbünüm diyorum. Ee, bu hangi silahtı? Bir dakika, unuttum. Hemen bir bakalım. Ranger. Burada neden böyle bir olay var? Bakalım. Ayı. Oo, brown bear. Old diyor ama.
Yani izler biraz eski ama sonuçta buradan bir kahverengi ayı geçmiş. yüz on ile iki yüz üç kilo arasında ve dişi bir ayıymış. yedi, yedi seviye bir ayı. Bakalım. Yani bayağı eski duruyor bu şeyler. Bir tane musk deer bulmamız gerekiyor şu anda görev olarak. Onu yapmamız gerekiyor. Şu ayıyı da takip edelim bakalım. Şurada bir tane şey var. Ee, lookout point. Onları açtığın zaman etraf biraz daha açılıyor ve işte daha farklı yerleri görebiliyorsunuz. Bir ses geldi. Ren geyiği olması lazım. Bu reindeer. Warning call attığına göre bizi duydu. Kokumuz da o tarafa doğru gidiyor. O yüzden hemen neredeydi? Aa, şeyim yok mu ya benim? Heh, varmış. Şundan bir tane sıkalım. Köpek bir hayvan vuramadın, yani vurana kadar çok bir işe yaramıyor aslında. Bazen soruyorlar bana hangi D L C'yi alalım, hangi D L C güzel. Yani haritaları işte sizler için çekiyorum. Ee, beğendiğiniz haritayı almanız için. Aynı zamanda köpeğin de ne işe yaradığını zaten e, burada benimle beraber görüyorsunuz. Aa, başka bir tane kahverengi ayı buldum. Kuş sesleri falan çok güzel ya. Reindeer. Aha, seni gördüm reindeer. Hayır, sen de beni gördün. Hayır. Şöyle gidelim. Hayvanlar sizi sizden daha önce fark ediyor, öyle söyleyeyim. O yüzden olabildiğince sessiz ve şu sağ alttaki görünmezlik şeyi var ya, e, yuvarlak. Çizginin altında yuvarlak. O şekilde ilerlemeniz lazım. Yoksa zaten kokunuzu da alıyorlar. Sesinizi duyuyorlar. Bir de aynı zamanda gördüler mi bittiniz yani. Hemen de kaçıyorlar. Çok ürkekler. Vallahi galiba kaçırdık. Bizim musk deer bulmamız lazımdı ama. Şimdi burada bir need zone varsa, yani bu hayvanların yemek yeme yeri ise burası, tekrar geri gelirler dedi Ali o gün. Böyle etrafa baka baka gideyim derken burada ya gözümün önündeki hayvanı nasıl kaçırdım ya? Aha, buradalar.
Evet. Rengeyi gördük. dört var bir tane. Musk deer bulmamız lazım. Harvest etmemiz yetiyormuş galiba. Aha. Hayvan önüme çıktı. Bunlar ama şey. Bir dakika, şöyle kaçmam lazım. <clears throat> Birinci seviye hayvanları vurmak istemiyorum. Köpek sen otur bir evladım. Bir de sen gözükme. Zaten ben direkt önlerine çıktım. Hayvan burada. Evet, bir tanesi burada. Allah! Lan üstüme çıktı hayvan. Saldırdı ya resmen. Vurdum mu? Vurduğum nereye gitti daha doğrusu? Gözümün önündeki hayvan nereye kaçtı ya? <laughs> Ölümcül bir organını vuramamışım. Nasıl başardıysam. Bu arada canımdan bayağı götürdü ha hayvan. Bir tekmeyle attı. Tekmeyi yedik yani gerçekten. Ve kötü bir vuruş olmuş. Maalesef kaçırdık. Galiba ölmedi yani. Onun için de şöyle bir şey dedi. Buradaki şey artarsa öldürmüşsündür dedi Ali. Yine. Bir bakalım. Hayvanlar kaçıştılar. O yüzden şu anda çok büyük açıklıkta olmamıza rağmen göremiyorum. Nerede bizimki? Evet, bizimki şurada yatmış. Bakalım. Öbürünü vurup vuramadığınızı şuradan görebilirsiniz. Ali'nin dediğine göre. Yani şu anda burası şey olsaydı. Tekrar bir gireyim bakayım. Pembeleşseydi hayvanı vurmuş olacaktık. Şurada bir şey mi var? Yok. Ve yerde ayak izlerimiz kalıyor bakın. Ters gidersem ters kalıyor. Onu bile düşünmüş adamlar. Gayet güzel.
Şöyle koşa koşa gidelim. Burada bir tanesini vurduk. Diğeri ölmedi büyük ihtimalle, bakın. Burada herhangi bir pembelik olmadı. Şöyle karlar altında bir rengeyi avımız. Ee, burada bir fotoğraf, ha, fotoğraf P ile mi çekiyorduk ya? Evet. Evet, bunu da sağ olsun bir arkadaş söylemişti. Fotoğraf çekerken fotoğraf moduyla çekersen daha iyi olur diye. Buradan bir ses geldi ama ne olduğunu bakamadık. Burada domuzlar da var. Açık alanda domuz bulabiliriz belki. Şu trofimizi alalım. Yani yine bronz vermiş ama çok bir getirisi yok maalesef. Level up dedi. Hemen bir perk point'imiz geldi. Perk point'i alalım. Ne yapabiliriz? Bunlar tamamlanmış. Bu neymiş? Aim alırken, yani nişan alırken rüzgarla alakalı size bir şey veriyormuş. Yön tayini. Long range zero ne demek? Bunu bilmiyorum. Heh. İşte bu. Nefesinizi tutarken şey oluyormuş. Bunu alacağım ya. Nefes tutarken burada bir hayvan var. Yine rengeyi düşürdük mü? Hemen düşmeyecek galiba. Ama vurduk. Düşerse zaten harita pembeleşecek. Oradan anlayacağız. Siberian Musk Deer anında çökerttik. Güzel denk geldi. Çünkü Musk Deer vurmamız gerekiyordu. Etrafta başka bir şey var mı bilmiyorum. Görev icabı. Bunu yapmam lazımdı. Çünkü Harvest'te Musk Deer diyor. Bakın hemen şu pembeliği görüyorsunuz. Bu pembelik önemli. O olduğu zaman hayvan ölmüş oluyor. Neredesin evladım? Ses nereden geldi ya? Kaçırdık. Evet, Musk Deer. Silver verdi. İlginç.
Hiç düşünmeden vurdum. Ve başka bir görev verdi şu anda. Diğer görevimiz de domuzlarla alakalı. O iyi paralar falan geldi baya. Domuzla alakalı bir görev verdi. O biz baya öbür eve kadar gelmişiz. Dolana dolana. Evet. Ayının sesini duydum. Kendisini görebilecek miyim bakalım. Şurada bir yerde. Aha, gördüm. Şu arkada bir kahverengilik var. Ayı burada. Vurabilir miyim? Burada da vaşak var. Ama ayı, ayı daha önemli. Kaçırdık galiba ayıyı da. Aha burada. Vallahi gördüm. Şöyle gidelim. Biraz yaklaşmaya çalışalım. Yaklaşabilir miyiz? Birazcık da olsa. Ali demişti ki ayı ayağa kalkınca en güzel vurma pozisyonu oluyor. O yüzden ayağa kalkmasını da bekleyebiliriz. Umarım başka yoktur diyecektim ki bu ne? Musk deer'mış. Şimdi ayıyı gözden kaçırmamamız lazım.
Nasıl diğer çekil. Bu ağacın arkasına gitti. Evet, ayıyı maalesef gözden kaybettik. Evet, burada sesi geldi şimdi. Umarım karşımıza çıkmaz bir anda. Biraz yukarıya çıkmak istedim ama kötü mü yapıyorum bilmiyorum. Çünkü bayağı bir yaklaşıyoruz bu durumda ayıya. Ve bizim kokumuz ona gidiyor şu anda. Ben şu şeyden yine sıksam iyi olacak. Neredeydi o? Evet, o kokuyla alakalıymış. Şimdi çözmüş oldum. Ayı kokumuzu almasın. Hiç iyi olmaz yani bizim için. Vaşağın da sesi geliyor. Vaşağı bulduk. Umarım vurmuşuzdur. Bu durumda ayıyı kaçırdık herhalde.
Aha, ayı da burada. Ayı da burada. Ayıyı vurduk mu bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Ben pompalımı alayım da elime. <laughs> Ne olur ne olmaz. Evet, ayı burada. Şu an ne yapıyor anlayamadım. <laughs> Haritaya bakalım. Galiba öldü. Burası çünkü pembeleşti. Şu Musk Deer da ses yapıp yapıp duruyor. Korkuttu bütün hayvanları. Evet, ayı sizlere ömür. Ayıyı öldürdük. Musk Deer bayağı yukarıya çıkmış olsa gerek. Evet. Şöyle bir e, ayı fotoğrafı alalım. Flaşlı çekti. <laughs> Trafiği alalım. Bronz verdi. Çok yani para kazandırdı ama e, karaciğerini vurmuş. Şimdi şey ne oldu? Bir de ona bakalım. Orada bitireyim artık bölümü. Vaşak. Gel bakalım. Vaşağı vurduk ama. Şu ne? Bu pohu. Ama bizimki bu değil. Bizim vaşak aşağıdaydı. Köpek koşuyor şu anda.
Onu öldürebildik mi bilmiyorum. Yok. Çok iyi vuramadık sanki zaten onu. Ama bir deneyelim bakalım şansımızı. Eğer vuramadıysak, yani daha doğrusu ölmediyse. Yani biraz şeyi düşmüş şu anda. Bu arada tabii böyle hayvanın peşinden koşmamak lazım. Çünkü başka hayvanları şu anda olduğu gibi korkutabiliyorsunuz. Ben hani videoyu çekiyorum diye böyle bir şey yapıyorum. Siz siz olun, böyle hayvanın peşinden koşmayın. <laughs> Şu an bulabilecek miyiz? Başarıda bulursak süper olacak. Bizimki havlıyor. Ne oldu? Anne nerede? Aa, confirm trophy diyor. Hayvanı göremiyorum. Ha bu. Evet, vaşak da tamam. Bir tane de vaşağımız oldu. Hemen bunun da şöyle fotoğrafını alalım. Yani bunun fotoğrafı çok güzel olmayacak. Ama trofimizi almamıza engel değil. Oo, kafatasından mı vurmuşum? <laughs> Kötü olmuş. Çenesi ve kafatasından bir de etinden vurmuşum. O yüzden de hiçbir şey vermemiş. Yani hayvanın kafasını vurursan tabii güzel bir şey vermez. Niye kafasından vurdum ki? <laughs> Önemli bir organı vuruyorsunuz çünkü yani hayvanın yüzü dağılırsa size hiçbir şey vermiyor. Evet. Şöyle koşmadan gidelim. Arkadaşlar bu bölümü burada bitireyim artık. Aslında bayağı bir uzun bölüm oldu ama ben size keseceğim tabii bunu. Bakayım saat şey olmuş, on dokuz sıfır beş olmuş oyunda. Bakacağım artık bundan sonra belki gece bir devam ederim. Gecesini de sizler için daha sonra yayınlarım herhalde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.